Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Gördüğünüz üzere yine sizin en sevdiğiniz açılımlardan biri olan İskambil destesiyle ayrı olanlara özellikle iletişim var mı diye İskambil destesiyle ayrı olanlarda yakın bir zamanda iletişim, mesajlaşma, haberleşme, yüz yüze gelme gibi bir durum gündemde olacak mı diye soracağız. Haydi bakalım hazırsanız canım gönül dostlarım. Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum. Ve ayrı, dargın, kırgın ya da küsseniz ya da aranızda belki şehir ya da ülke mesafesi de olabilir. Eğer böyle bir durum var ise gündeminizde hemen İskambil desteme niyetinizi alın. Şöyle bir önce can sonra canan mottomuzla önce kendinizi sonra aklınızdaki kişiyi bir niyetinize alarak şöyle bir kartlarıma odaklanarak bir rezone olun bakalım. Evet. Şimdi tabii ki bu açılımlar bütüne ve kolektife hitap eden açılımlar. Eğer ki daha bireysel, daha özel açılım istiyorum diyorsanız da videolarımın alt bandında WhatsApp iletişim hattım var. Oradan bana yazarak irtibata geçebilirsiniz. Eğer ki tesadüfen videoma denk gelip de benimle enerjinizin uyuştuğunu düşünenlerdenseniz de ne duruyorsunuz? Hadi bakalım kanalıma bir abone oluverin. Ücretsiz çünkü kanalıma abonelik ki YouTube'un yeni bir algoritması gelişiyor. Yakında başlıyor. Artık herhangi bir kanala üye değilseniz videoları belli bir süre sonra sanki kesecek gibi bir durum içerisinde YouTube. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Bütün video içeriği üreticileri adına gerçekten hani abone olmadan izlenildiğinde sizler de bizim hakkımıza girmiş oluyorsunuz. En azından bundan biz de kurtulmuş olacağız. Evet. Kanalıma abone olarak bildirimler açıp yorumlar, beğeniler bırakan ve süper teşekkürlerle de bana minik minik destek veren tüm gönül dostlarıma da ayrıca çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi şöyle bir odaklandık, rezone olduk. Hemen kartlarımı topluyorum ve ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olanlar için hemen kartlarımı şöyle bir sizler için açıyorum bakalım. Şimdi Evet canım gönül dostlarım. Ayrı, dargın, kırgın ya da küskünseniz, kırgınlıklarınız var ise aklınızdaki kişiyle bağlantılı en yakın zamanda aşk geldi. İletişime geçecek misiniz? Ve tabii ki ayrılarda böyle önümüzdeki günler neler olacak? İşte bakalım sizi nasıl bir action bekliyor, neler olacak? Bakalım önümüzdeki günlere dair mesajlarınızı almaya niyet alarak, alamadım. Kartlarınızı şöyle bir açtım. Evet. Hazır mısınız? Benden duyacaklarınızı. Ay buraya düşmüş bu. Heh. Evet canım gönül dostlarım. Şimdi ilk gelen mesajımız, bakın niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı. Şu anda sadece onun yoluna bir odaklanmışsınız. Yani onun yollarını gözlüyor gibisiniz ve onun yolundan gelecek ya da eğer ki sizden şehir ya da ülke mesafesi var ise, yani size yakınlaşacağı, size bir yol yapacağı düşünceleri ve niyeti içerisindesiniz. Çünkü bakın laflarınızda, konuşmalarınızda, hatta yatağınıza yattığınızda, yatağınıza başınızı koyduğunuzda işte bir gelse, bir yoluma çıksa, bir aynı yolda buluşsak gibi gibi bir gündeminiz var. Ayrıca niyet ettiğiniz kişinin aslında böyle bir gündemi de var yani. Hani siz şöyle söyleyeyim, sezgileriniz, belki de hisleriniz bu dönem çok güçlenmiş olabilir. Belki de bunu hissediyor olabilirsiniz. Çünkü burada aslında niyet ettiğiniz kişi gerçekten sizin yolunuza bir yol yapmak istiyor. Yani sizden uzaktaysa sizin yaşadığınız yere gelmek ya da mecazi anlamda size bir yol yapmak. Hani böyle bir şekilde işte sizi iletişime geçmek gibi niyeti var. Ama şu an tamamen bir para enerjisine yüklenmiş durumda. İş, kariyer ve para enerjisine yüklenmiş. Çünkü burada maalesef bazı kayıpları var ve bu kayıplarını telafi etme düşüncesi içerisinde. Şimdi bakın, bu ayrılıkla bağlantılı bir gözyaşı çok dökülmüş ki bu gözyaşını en çok döken sizsiniz. Ama karşı tarafta emin olun, yani aklınızdaki kişi her kimse, kime niyet ettiyseniz sizin kadar o da çok üzülmüş. Yani onda da bir gözyaşı var. Hatta ve hatta gözyaşından ziyade bir de hayal kırıklığı da olmuş. Belki de böyle bir ayrılığı, böyle bir kırgınlığı hiç beklemiyor da olabilir. Belki siz bir atak yaptınız bu sefer. İşte siz böyle bir kırgınlık tavırla yaklaştınız. İşte istemiyorum seni, görüşmek istemiyorum, işte araya mesafe koyalım gibi gibi belki de. Belki de böyle bir yaklaşımda siz bulundunuz. Belki o sizle barışmak için bir hamlede bulundu da siz buna arkanızı döndünüz gibi gösteriliyor burada. Çünkü bakın siz üzülüyorsunuz ama karşı tarafında sizden aldığı bir hayal kırıklığı ya da bir olumsuzluktan kaynaklı da ayrılığa dair bir üzüntüsü ve gözyaşı, belki de içine içine akıttığı bir gözyaşısı mevcut da var. Ve deniz olan bir yerde iseniz ya da aklınızdaki kişi deniz olan bir yerde ise Ya da birlikte plan yaptığınız bir deniz yolculuğu var ise gündeminizde bir deniz yolculuğu da gündeminizde olacak her iki taraf içinde. Ve ay hep yollar geldi. Yollar, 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 yollar gurbetleri bağlar, yollar neydi hasretleri kavuşturur mu? Öyle bir şey var ya, şarkı vardı. Evet, neydi? Tabii yollar hasretlere uzar, yollar gurbetleri bağlar gibi böyle bir çok eski bir şarkı sözü vardı. Ay nedense o geldi aklıma. Bir de bayramüstü herhalde, belki onun da etkisi var bilmiyorum ama hep yollar geldi canım gönül dostlarım. Bak yollar, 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 yollar birleşiyor. Şimdi her halükarda ama aklınızdaki kişiyle mecazi olarak da mesela işte ne bileyim yan mahallenizde, arka mahallenizdedir mesela ama sanki aranızda böyle şehir, ülke var gibi mesafe koymuştur ama işte bak o yolların birleşmesi demek bu. Demek ki bir yol üzerinde de karşılaşacak olabilirsiniz. Ne bileyim aynı sokakta, aynı caddede, aynı bir mekanda gibi gibi ama bir yol birleşmesi burada mevcut da var. Hani yakın olanlar için konuşuyorum. Uzak olanlara zaten ki var. Yani her halükarda ya siz ona gidiyorsunuz ya o size geliyor. Kesinlikle ve kesinlikle yolların birleşmesi var. Şimdi gelelim en güzel noktaya, yüz yüze gelme de var. Ki az önce de söyledim zaten. Bir yüzleşme, bir karşılaşma ve bir yüz yüze gelme durumu gündeminizde var. Ayrı olduğunuz kişiyle bağlantılı. Tabi biliyorsunuz İskambil'im benim zaman vermiyor. Benim tarot kartlarımda zamanlar var. İskambil'de ben zaman vermiyorum. İskambil'de zaman yoktur zaten. Yani bende yok. Hani başkaları verir vermez beni ilgilendirmiyor ama ben vermiyorum. Şimdi bakın, niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı, özellikle ilişkinizle ilgili bir üçüncü kişi, kişiler ya da üçüncü bağlantılar, hani alışkanlıkları olabilir, ailesi olabilir, işi olabilir, işkoliktir. Bu da bir üçüncü kişidir aranızda, ilişkinizde. Ya da başka bir kadın ya da başka bir erkek de olabilir. Şimdi bununla bağlantılı bakın ölüm kederi gibi keder geldi. Şimdi buradaki kederi kim yaşıyor biliyor musunuz? Aklınızdaki kişi. Hani an enerjisiyle hem onun şimdi ayrılar neler yaşıyor ona bakıyoruz. Hem de ne dedik? İletişim var mı dedik. Daha iletişim gelmedi ama bir yüzleşme geldi. Ama ölüm kederi gibi keder ettiğini veriyor kartlarım. Neden? Bakın bu üçüncü kişilerle bağlantı o kadar büyük pişmanlığı var ki hanesinin içinde çok ciddi bir karışıklık yaşamış aklınızdaki kişi ve bu ayrılık sürecinde bu üçüncü kişiler ya da bağlantılarıyla bağlı ilgili hane içerisinde ailesi olur, işte arkadaş çevresi olur, başka yerler neyse bu kişiyle ya da alışkanlıklarıyla bağlantılı çok ciddi bir sorun ve problem yaşadığını ve bir kavga enerjisi, bir karmaşa ve bir kaos enerjisi içerisinde olduğunu da kartlarım söylüyor.
Aynı zamanda devlet kapısıyla bağlantılı, hükümetle bağlantılı, bu bir mahkeme olabilir ya da resmi işler, resmi belgeler, resmi evraklarla ilgili koşuşturmaları olabilir. Yine iş hayatıyla da ilgili olabilir. Şimdi bunlar laflarına düşmüş aklınızdaki kişinin, yani konuşmalarında var bunlar ve düşüncelerinde ve fikirlerinde de aslında sizinle de paylaşmak istediği bir şeyler var. Belki burada aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz, onun işi hakkında bilginiz olabilir ya da ortak bir iş yapıyor olabilirsiniz gibi gibi gibi. Çünkü burada kafasında bazı planlar, programlar ve devlet kapısıyla bağlantılı bazı sıkıntılı gündemi var. Belki de o gündemde ona hani hiç ilginiz alakanız yoksa akıl fikir de veriyor olabilirsiniz. Çünkü sizin demek ki enerjiniz onu yükseltiyordu belki de bu konuda. Çünkü burada laflarına, konuşmalarına düşmüş ki hani fikirlerinde de bunu sizinle bir an önce paylaşma isteği de var. Çünkü demek ki sizinle hani burada bir şeyleri paylaşıp bir ortak bilgi alışverişi yapması da gerekiyor olabilir. Ve evet canım gönül dostlarım, o kadar seviyorsunuz, o kadar seviyorsunuz ki aklınızdaki kişiyi. Bakın siz yüz yüze geliyorsunuz. Üçüncü kişi ya da kişiler yine geldi. Şimdi bakın, üçüncü kişi ya da kişiler dediğimde illaki olacak diye bir kaide yok. Sizde yoktur belki de. Sadece alışkanlıkları vardır. Belki çok ihmalkardır, çok işine düşkündür. Ya da ne bileyim bir madde bağımlılığı vardır. İşte alkoldür, kumardır, işte sigaradır, başka bir şey bir şeydir neyse. Ya da efendime söyleyeyim işte sizi çok ihmal edecek derecede işkoliktir, arkadaşlarına düşkündür, ortam seviyordur gibi gibi gibi. Yine kendinize göre alıverin buradan. Çünkü bakın bu üçüncü olayı bak dışarıya attığı zaman bakar mısınız siz ve onun kalbi? Yani muhteşem bir açılımdır bu. Yani aklınızdaki kişi, niyet ettiğiniz kişiyle onun kalbi sizle beraber. Yani onun kalbi, yüreği, gönlü tamamen sizde ve o üçüncü olayla ilgili ya da belki de size ayrılmanıza sebep olan belki bir kıskançlık da olabilir bu. Yani sizin ayrılık sebebinize de belki de etkisi olan konu neyse bunu dışarıya atacak. Bak bunu dışarıya atma telaşesi içerisinde ki atacak da zaten. Evet, şu an kendi yatağında, kendi muhabbetiyle, kendi düşünceleriyle tamamen size odaklı ve sizin haneniz, sizin aileniz, belki anne, baba, kardeşleriniz ya da çoluğunuz, çocuğunuz, evladınızla birlikte bakın sadece sizi de düşünmüyor. Sizi ve çevrenizdeki insanları da komple düşünüyor. Onlarla ilgili hatta ne yapabilirim? Belki arkadaş çevrenizle ilgili nasıl iletişime geçebilirim? Bak hala da iletişim gelmedi. Şimdi ben de çok merak ediyorum heyecanla. Ama böyle bir düşünceler ve niyetler içerisinde özellikle yatağına yattığı zaman böyle kafasına böyle bir sağa bir sola dönüyor. Diyor ki ben evet evet işte burada geldi haber. İşte haber kartımız. Bakın Ben de İskambil destemde iletişim haberleşme kartım budur. Evet canım gönül dostlarım, geliyor haber geliyor. Hem de aşkla geliyor, sevgiyle geliyor, hastalıkla geliyor ve bir ortamla geliyor. Şimdi öyle bir iletişime geçeceksiniz ki bakın siz zaten aşkla sevgiyle bekliyorsunuz. Zaten ilk etapta ne demiştim? Siz yollarını gözlüyorsunuz. Gözünüz kulağınız yollarda bu haberle bağlantılı. Evet, bu haberi alıyorsunuz ama şimdi bu haber size geldiğinizde o kadar üzgün gelecek ki yani aklınızdaki kişinin ne kadar üzgün olduğunu, ne kadar hasta olduğunu ya da ne kadar sıkıntılı olduğunu bir şekilde bu haberden ya da bu iletişimden alacaksınız. Ha bu sizinle de ilgili değil. Bakın genel anlamda gerçekten aklınızdaki niyet ettiğiniz kişi şu an ayrı, dargın, kırgın, küskün olduğunuz kimse gerçekten çok ciddi sorunlar içerisinde. Ama fiziksel ama psikolojik, hep derim ya bakın bu sağlık kartıdır ve sıkıntılıdır. Sağlıkla, hastalıkla boğuşuyor. Bu psikolojik olarak da olabilir ama ve bu haberde bir de yemekli içmekli bir ortam geldi. Yani bu sizi niyet ettiğiniz kişi bir ortama iletişime geçtiğinde bir ortama çağırabilir ya da bir işte çay kahve içelim diyebilir gibi gibi bir haberle geliyor. Yani haber var. Ve son olarak bakar mısınız, siz hem kalbinizle kavga ediyorsunuz hem kalbinizle sevinç yaşıyorsunuz. O kadar ikilemler içerisindesiniz ki aklınızdaki kişiyle ilgili. Aslında şöyle de diyebiliriz. Benim canım kolektifim, benim güzel gönüldaşlarım. Siz şu an var ya aklınızla kalbiniz arasında kalmışsınız sanki. Hani kalbiniz bir şey diyor, aklınız başka bir şey diyor. O kadar ikilemlerde, o kadar böyle sıkışıp kalmışsınız ki. Hani ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bir yandan böyle bir sevinç, bir mutluluk, bir yandan da kendi kendinize böyle kavga ve kızgınlık içerisindesiniz. Belki bu aklınızdaki kişiyle ya da ayrılığınızla bağlantılı ama emin olun ki burada bir şeylerin netleşeceği, kalpten, gönülden çok mutlu olacağınız, çok sevineceğiniz bir mucizeyle taçlanacağınızı söylüyor kartlarım. Zaten bizim niyetimiz neydi burada? İletişim var mı? Önümüzdeki günler neler olacak? Karşılaşacak mısınız? Yüz yüze gelecek mi? İstedikleriniz olacak ama burada sadece bakın şimdi beklentileriniz çok yüksek olabilir. Aslında hem istemem yan cebime koy hesabı. Hani öyle derler ya, hem çok istiyorsunuz yüz yüze gelmeyi hem de bir yüz yüze gelsem de şöyle yapsam böyle yapsam. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın çünkü bakın size büyük bir sevinç var. Hani elinize geçmiş fırsatı yanlış yere çevirmeyin. Yani kayba çevirmeyin. Kazancı kayba çevirmeyin. Tamam mı? Anlaştık mı canım gönül dostlarım? Evet. Gelen mesajlar İskambil'den bu şekildeydi. Sevgiyle aldım, kabul ettim benim canım gönül dostlarım adına. Kolektifime şifa olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.